Merhabalar. Bugün size yeni ithalatımız Simon hem araç içi hem de evde oturma sistemi koltuğunu tanıtmak istiyorum. Şimdi bu ürün Birleşmiş Milletler R yüz yirmi dokuz E-Size denilen güvenlik normuna sahip. Bu yandan ve karşıdan gelen darbelere karşı kasa güvenilirliğini sağlayan, bütün dünyanın en son verilerle kullandığı bir güvenlik sistemi. İkincisi, E-Size emniyet kemeri dediğim arabanızın emniyet kemeriyle değil, ürünün kendi emniyet kemeriyle birlikteki güvenilirliğini sağlayan bir sistemdir. Şimdi bu ürünü minimum yüz santim, yaklaşık üç buçuk dört yaş çocuk ile büyütüyorum şu anda. En üst boyut alalım. bir elli santime kadar sırtını yükseltebiliyorsunuz. Üst gövdede gördüğünüz gibi yirmi iki ila yirmi sekiz, affedersiniz on sekiz ila yirmi sekiz santim arasına kadar kalça destek ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bütün üst gövde ayarları kendinize ait çocuğun konumuna göre ayarlama şansına sahipsiniz. Sırtını bu üründe yatırabiliyorsunuz. Şimdi çocuk büyüdüğü zaman bu bacak arasındaki abdüktörü çıkarıp oturma platformunun da uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle desteksiz oturamayan çocuklarda en önemli özelliklerden birisi yer çekimini baş seviyesi yerine göğüs seviyesinde karşılamak için on bir on iki dereceye varan tilt açısı var. Onu göstereyim şimdi size. Evet, bu açıyla çocuğun oturma açısında gövdesi öne doğru gitmeyecek. Direkt yer çekimini burada karşıladığımız için hem baş kontrolünü daha iyi yapacak hem de oturma dengesini daha sağlayacak. Kemerlerini zaten söyledik. Şimdi bir de üzerinde bunun ev içinde veya araba içerisinde tabana sabitlemek için bir parçamız var. Bu şekilde her noktada kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu full konfigürasyonu üzerinde bir de ürünün masası var. Bunun yanı sıra çocuklar yolda sıkılmasın diye tabletten veya bazı telefonlarda hoparlör çıkışı olan, mikrofon çıkışı olan hoparlörden arkadaki jack'ı sokarak veya takarak Müzik sistemi de cihazın üzerinde mevcuttur. Özetlersek yüz santim ila yüz elli santim arasında tek ölçü. Bu güvenlik normuna sahip hem evde hem araç içinde kullanabileceğiniz dünyadaki tek üründür. Arabadaki dönüş açılarını göstereyim size. İlginize teşekkür ederiz.